Bu parçadaki numaralanmış bilgilerden hangisi yanlıştır? Servet-i Fünun edebiyatına tepki olarak ortaya çıkan Fecr-i Ati topluluğu, edebiyatımızdaki ilk edebi beyannameyi yayımlayan topluluktur. Evet, Servet-i Fünun'a tepki olarak ortaya çıkmışlardır. İlk defa beyannameyi onlar yayınladılar ve bu toplulukta sanat şahsi ve muhteremdir anlayışıyla şiirler yazıldı. Edebiyatın halka anlatılması gerektiğini savunmuşlar. Sosyal ve siyasi meselelerden uzak durmamışlardır. Aruz veznini kullanarak serbest bir sanatı daha da geliştirmişlerdir. Batı akımlarından sembolizmin etkisinde kalmışlar. Ama sosyal ve siyasi meselelerden uzak durmamışlardır demiş. Halbuki Fecr-i Ati de aynı Servet-i Fünun gibi bireysel konularda yazmıştır. Bu yüzden buradaki bilgi yanlıştır ve cevabımız da C şıkkıdır. Bu parçada tanıtılan şair aşağıdakilerden hangisidir? Fecr-i Ati edebiyatının en tanınmış şairidir. Piyale eserinin ön sözünde bir şiirin nasıl olması gerektiğini yazarak saf şiirin de tanımını yapmıştır. Fransız sembolistlerden, empresyonistlerden etkilenmiştir. Dış dünyada gördüklerini kendi iç alemi ile ilişkilendirmiş, gün batımını, akşam kızıllığını ve geceyi şiirlerinde çok kullanmıştır. Karamsar bir kişiliğe sahip olan sanatçı heceyi küçümsemiş, şiirlerini hep aruzla yazmıştır. Piyale adlı eserinin ön sözünde saf şiiriyle ilgili düşüncelerini söyler. Akşam şairi olarak adlandırılır. Bütün şiirlerini de hece ölçüsüyle yazar. Bu sanatçımız Ahmet Haşim'dir ve cevabımız da B şıkkıdır. Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati şiiri ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Her iki edebiyatta da şiirde aruz ölçüsü kullanılmış, bireysel konulara yer verilmiştir. Doğru. İkisinde de konu ve ölçü aynıdır. Servet-i Fünun şiirinde sanat sanat içindir. Fecr-i Ati şiirinde sanat şahsi ve muhteremdir anlayışı benimsenmiştir. Doğru. Servet-i Fünun şiirinde Parnasizm ve sembolizmden, Fecr-i Ati şiirinde sembolizm ve empresyonizm akımından etkilenilmiştir. Doğru. Her iki şiirde de siyasal ve toplumsal konulardan kaçınılmış, bireysel konulara yer verilmiştir. Evet, toplumsal hiçbir şey anlatılmadı. Her iki şiirin de dili divan edebiyatı şiirine göre daha anlaşılır ve sadedir. Hayır, divan edebiyatınınki kadar ağırdır Servet-i Fünun dönemi Fecr-i Ati şiirleri. Daha sade, daha anlaşılır diyemeyiz. Bu yüzden cevabımız da E şıkkıdır.
Aşağıdaki sanatçılardan hangisi Milli Edebiyat dönemine katılan Fecr-i Ati sanatçılarından değildir? Hamdullah Suphi, Mehmet Fuat Köprülü, Ahmet Haşim, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Ali Canip Yöntem. Ali Canip Yöntem Milli Edebiyat döneminde, Fecr-i Ati döneminde, Yakup Kadri Karaosmanoğlu özellikle Servet-i Fünun döneminden sonra Fecr-i Ati döneminde yazmaya başlamış ama olgun örneklerini Milli Edebiyat döneminde vermiştir. Mehmet Fuat Köprülü ve Hamdullah Suphi Tanrıöver de Fecr-i Ati'de yazıp daha sonra Milli Edebiyat'a katılmıştır. Ama Ahmet Haşim Fecr-i Ati dönemi sanatçısıdır. Milli Edebiyat dönemine katılmamıştır. Cevabımız da C şıkkıdır. Numaralanmış konulardan hangileri Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati şiirlerinin ortak temalarıdır? Sosyal meseleler. Ne Servet-i Fünun döneminde ne de Fecr-i Ati döneminde sosyal konulara, siyasal konulara yer verilmemiştir. Bir olmaz. Karamsarlık. Servet-i Fünun döneminde de Fecr-i Ati döneminde de kahramanlarımızda, özellikle şairlerde karamsarlık olduğu için eserlerdeki kahramanlara da yansımıştır. Karamsarlık ikisinde de hakimdir. Ölüm, karamsarlık olduğu için ölüm de bir tema olarak karşımıza çıkar. Aşk, yine bireysel bir konu olduğu için karşımıza çıkar her ikisinde de. Vatan sevgisi Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati'de yoktur. Çünkü sosyal konular yok, toplumsal konular yok. Vatan sevgisi ancak Tanzimat döneminde, Milli Edebiyat döneminde olur. O yüzden iki, üç ve dört diyebiliriz ortak temalara. Cevabımız da D şıkkıdır. Aşağıdakilerin hangisinde Fecr-i Ati edebiyatı ile ilgili olarak bir bilgi yanlışı vardır? Tanzimat ile başlayan edebiyatımızı batılılaştırma çalışmalarının bir devamıdır. Evet, aslında bu da Batı etkisinde gelişen Türk edebiyatının içerisinde yer aldığı için o da bir devam niteliğindedir. Batı edebiyatının eserlerini doğuya, doğunun eserlerini batıya tanıtma gibi bir amaçla işe başlanmıştır. Evet, böyle bir amaçları var. Batı edebiyatının sanat anlayışını benimsenmiş, sembolizm ve empresyonizmden etkilenilmiştir. Evet, özellikle sembolizm deyince burada aklımıza Ahmet Haşim gelir, empresyonizm deyince de öyle. Servet-i Fünun edebiyatı eleştirilerek yeni bir oluşum içine girilmek istenmiş, fakat onların bir devamı olmaktan öteye gidilememiştir. Evet, yeni bir şey de yapamadılar. Gelenekten uzaklaşılmak istense de divan edebiyatının nazım biçimleri kullanılmaya devam edilmiştir.
Hayır, divan edebiyatı nazım biçimleri artık geride kaldı. Servet-i Fünun döneminde artık batıdan alınan nazım şekilleri kullanıldı. Fecr-i Ati de bunları kullanmaya devam etti. Bu yüzden cevabımız E şıkkıdır. Tanzimat birinci dönem ve Fecr-i Ati ile ilgili numaralanmış karşılaştırmaların hangisinde bilgi yanlışı vardır? Tanzimat'ta sanat toplum içindir. Fecr-i Ati'de sanat şahsi ve muhteremdir anlayışı vardır. Doğru. Şiir biçimce eskidir çünkü divan edebiyatı nazım şekilleri kullanıldı ama Fecr-i Ati'de Batı edebiyatından alınan nazım şekilleri kullanıldı. Şiirde içerik değişti. Vatan, millet, hürriyet gibi konular geldi. Şiirde ferdi duygular ön planda, yani bireysel konular vardır. Klasisizm, romantizmden etkilenilmiştir. Evet, doğru. Birinci dönemde klasisizm, romantizm, ikinci dönemde realizm, parnasizm de gelir. Fecr-i Ati'de parnasizm ve sembolizm vardır. Tanzimat birde en gelişmiş tür romandır. Aslında roman ve hikaye ilk defa geldiği için en gelişmişi diyemeyiz. Aynı zamanda Fecr-i Ati'de de hikaye yoktur, şiir fazladır. Hikaye o dönemde neredeyse hiç yok denilecek kadar azdır. Bu yüzden cevabımız da E şıkkıdır. Fecr-i Ati hareketinin numaralanmış özelliklerinden hangileri Servet-i Fünun edebiyatı ile ortaktır? Nazım ile nesir arasındaki fark belirgin bir şekilde ortadan kalkmıştır. Evet, hangisi nazım, hangisi nesir belli. Tiyatro ile ilgilenilmiştir. Servet-i Fünun döneminde tiyatro var ama Fecr-i Ati döneminde tiyatro yoktur. Şiirde aruz ölçüsü kullanılmaya devam edilmiştir. Her ikisinde de ağır bir dil ve aruz ölçüsü hakimdir. O yüzden dördü de kabul ettik. Birinci dönem tanzimatçılardan etkilenmişlerdir. Tanzimat birinci dönemde dili sadeleştirmeye çalışırlar ama burada öyle bir şey yok. Tanzimat birinci dönemde vatan, millet konuları vardır ama burada bireysel konular var. Bunu da kabul edemeyiz. bir, üç ve dört ortaktır. Cevabımız da E şıkkıdır. Ahmet Haşim'in şiirleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Aruz ölçüsünden başka bir ölçü kullanmamıştır. Ahmet Haşim hece ölçüsünü küçümsemiştir, köylü vezni demiştir. O yüzden sadece aruz kullanmıştır. Şiirlerinde genellikle dış dünyanın üzerinde yarattığı etkiyi işler. Bu empresyonizm akımıdır zaten. Empresyonizm ve sembolizm akımından etkilenmiştir.
Fransız sembolist ve empresyonistlerden etkilendiğini yukarıda söylemiştik. Şiirlerinde müzikalitenin önemli bir yeri vardır. Müzikalite de aslında sembolizmin bir özelliğidir. E, sembolizmden yararlanıyorsa müzikaliteye de önem veriyordur. Şiir dili dönemin diğer şairlerinden sadedir diyemeyiz. Dil ağır bir dille yazılır. Cevabımız da D şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi Fecr-i Ati topluluğunun oluşmasına zemin hazırlayan sebeplerden biridir? Diğer edebi hareketlerin hiçbir girişimlerinde başarılı olamamaları. Servet-i Fünun dergisinin kapatılmasından sonra edebi anlamda ülkede büyük bir boşluk oluşması. Evet, aslında ara verilen bir dönem var. Servet-i Fünun döneminde dergiye Hüseyin Cahit Yalçın tarafından yazılan Edebiyat ve Hukuk makalesiyle dergi kapatılır ve arkasından dergi kapatılınca sanatçılar bir süre yazmazlar ve edebiyatta bir boşluk oluşur. Bu yüzden de Fecr-i Ati topluluğu oluşmuştur. En oluşmasında en büyük etken de bu boşluktur. Bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır.